Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Binance Coin, BNB, yorum analizimizle birlikte, Binance Coin hedef seviyeleri, yükseliş ve fiyat beklentilerini inceleyeceğiz. Analizimiz kısa ve orta vadeli grafikler ile aktarılırken, BNB için önemli destek ve dirençleri de kapsamaktadır. İşte Binance Coin yorum analizimizin detayları. Genel kripto para piyasası lider kripto para birimi Bitcoin öncülüğünde düşüş yaşamaya devam ediyor. Çoğu altcoin için aşağı yönlü fiyat hareketleri devam ederken BNB için de düşüşler devam ediyor. Altcoin son bir hafta içerisinde %15'ten fazla bir düşüş yaşadı. Binance Coin için yükselişlerin yeniden başlayabilmesi için aşılması gereken önemli seviyelerin nereler olduğunu teknik ve fiyat yorum analizi ile inceleyelim. BNB yorum analizi ve kısa vadeli fiyat hareketi. BNB yorum analizi ile birlikte Binance Coin'in kısa vadedeki fiyat beklentilerine, potansiyel fiyat hareketlerine değineceğiz. Yukarıda gördüğünüz kısa vadeli 4 saatlik grafikte, BNB fiyatının alçalan bir paralel kanal içerisinde işlem gördüğü gözlemleniyor. Bu alçalan paralel kanalın üzerinde istikrarlı fiyat hareketlerinin sağlanması halinde altcoin için yükselişlerin başlaması muhtemel olacaktır. BNB için yukarı yönlü fiyat hareketlerinde ilk hedef seviye 540 dolar seviyeleri olacaktır. Bu direnç seviyesi üzerinde istikrarlı fiyat hareketlerinin sağlanması halinde 570 dolar seviyelerine kadar bir yükselişin yaşanması muhtemel olacaktır. Ancak Binance Coin için yeni tüm zamanların en yüksek seviyelerine doğru yükselişlerin yaşanabilmesi için 600 dolar direnç seviyesi kritik bir öneme sahiptir. Öyle ki BNB'nin bu direnç seviyesi üzerinde kalıcılık sağlaması halinde sert yükselişlerin yaşanması muhtemel olacaktır. BNB için ayıların satış baskısını arttırması ile aşağı yönlü fiyat hareketleri devam edecektir. Altcoin için aşağı yönlü fiyat hareketlerinde ilk hedef seviye 510 dolar güçlü destek seviyesi olacaktır. Bu destek seviyesinin altında istikrarlı fiyat hareketlerinin sergilenmesi halinde derin bir düşüş trendinin aktif olması muhtemel olacaktır. BNB için 510 dolar seviyesinin kırılımı halinde hedef seviye 460 dolar seviyeleri olacaktır. Aşağı yönlü fiyat hareketlerinin devam etmesi halinde ise 430 dolar seviyelerinin test edilmesi muhtemel olacaktır. Binance Coin hedef fiyatı ve yükseliş beklentileri. Binance Coin, BNB, teknik analizimizle birlikte, BNB'nin potansiyel hedefleri ve yükseliş beklentilerini ele alacağız. Yukarıda gördüğünüz 4 saatlik grafikte, BNB fiyatının 20 MA hareketli ortalamasının altında işlem gördüğü gözlemleniyor. Yukarı yönlü fiyat hareketleri ile bu hareketli ortalama üzerinde istikrarlı fiyat hareketlerinin sağlanması halinde altcoin için kısa vadeli bir yükseliş trendinin aktif olması muhtemel olacaktır.
Göreceli güç endeksi yarım çizginin altında aşağı yönlü seyrediyor. RSI'nin aşağı yönlü seyretmeye devam etmesi ile tekrardan aşırı satış bölgesine gitmesi halinde altcoin için sert düşüşlerin devam etmesi muhtemel olacaktır. Ek olarak MACD histogramında yarım çizgi seviyelerinde karışık sinyal çubukları gözlemleniyor. Bu durum altcoin için momentumun negatif olduğunu göstermektedir. Binance Coin destek ve dirençler. Önemli destek seviyesi 510 dolar. Önemli direnç seviyesi 540 dolar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.